Efendim e, Lia merkezdeyiz ama Lia merkezin bir açılımını getirmek istiyorum. Dans, müzik, resim, sanat merkezi. Tabii burada bu akşam çok güzel Latin dansları gösterisi izleyeceğiz. Ama biz tabii bu Latin dansları gösterisini e, bu güzel e, merkezin sahibi, bu güzel e, yerin sahibi Ertuğrul Kocadağ'dan alacağız.
Estağfurullah. Evet.
Efendim e, biz gördük içerisini ama programımız biraz sonra başlayacak. Önce bir merkezinizden, sanat merkezinizden başlayın. Ondan sonra neler yapıyorsunuz? E, onları bir sizden dinleyelim.
Tamam. Ee, şöyle söyleyeyim. Bugün yapılan e, Latin Gecesi Sakarya'nın birçok yerinde, hatta Sakarya'da, Sakarya'nın dışında da Latin danslarıyla alakalı eğitim almış arkadaşlarımızın e, öğrendikleri dansı burada eğlence amacı için kullandıkları bir ortam oluyor. O ortamı biz onlara e, oluşturuyoruz.
Evet.
Lia Kültür Sanat alkolsüz bir mekan. Ee, Sakarya'da alkolsüz mekan, alkolsüz e, kültür sanat mekanı açığı vardı.
Evet.
Ee, bu açığı biz e, iyi bir şekilde tamamladık. Latin gecelerinde, tiyatro gösterilerinde, güzel konserlerimizde alkolsüz bir mekan olarak burada e, e, en iyi şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet efendim, siz aynı zamanda bir dans hocası olarak e, burada hem sahibi olarak hem dansçı olarak bulunuyorsunuz.
Evet, dans eğitimlerini de ben veriyorum.
Neler öğreniliyor efendim burada?
Şimdi Latin dansları salsa, bachata, rumba, rueda, işte pachanga, devamı çok fazla.
Evet.
E, tabii bunlar e, öğrencinin bize ayırdığı zamanla alakalı. E, zaman uzadıkça eğitim süresi daha fazla e, dans stilleri öğrenmeye başlıyorlar.
Efendim bu süreleri de öğrenelim. Bir de e, buraya halkımız e, herkes gelebilir mi? Bir e, ta- yaş tahdidi var mı? Onları da bir al alalım.
Yok, şu anda biz yeni başladık. E, ona rağmen ikinci sınıfımızı da açtık. E, Sakarya'nın çalışan kesimi, hatta minikler, öğrenci, malum Sakarya Üniversitesi öğrencileri e, bizi fazlasıyla kullanıyorlar. Fazlasıyla bizi yoruyorlar sağ olsunlar. E, diyeceğim o yediden yetmiş yediye herkes gelip dansla alakalı ve diğer e, faaliyetini verdiğimiz tüm e, şeylerle, eğitimlerle alakalı bizden yararlanabiliyorlar.
Tabii hemen onları da alalım efendim. E, Danstan başka neler e, burada öğrenilebilir?
Şimdi bir Türk Sanat Müziği Korosu oluşturduk.
Evet.
Tamamen amatör, daha önce müzikle ilgilenmemiş insanlar da e, cüzi bir meblağ karşılığı bizden e, bu eğitimi alabiliyorlar.
Evet.
Sevdikleri, bildikleri Türk Sanat Müziği e, parçalarına eşlik edebiliyorlar, tek başına söyleyebilir hale gelebiliyorlar.
Evet.
Onun haricinde tiyatro kulübümüz açıldı. E, yaratıcı drama, drama, diksiyon eğitimleri vermeye çalışıyoruz arkadaşlarımıza. Onun haricinde bireysel müzik eğitimleri veriliyor. E, müzik enstrümanı ile ilgilenmiş olan arkadaşlarımız e, farklı enstrümanlarla tanıştırıyoruz.
Evet.
E, onları gruplar haline getiriyoruz. Akabinde de alternatif sahne projemiz var bizim. Muhtelif günlerde yapılıyor. Bu amatör gruplar birbirlerini seyrediyorlar sahnede.
Evet.
E, birbirlerini değerlendiriyorlar. Ondan sonra daha e, iyi gruplar ortaya çıkmaya başlıyor. Aynı zamanda da eğitimlerini sahneye sunmuş oluyorlar. Bir sahne performansı gerçekleştirmiş oluyorlar.
Biraz da özgüven pompalamak amacımız bu projedeki. İnsanların bir e, sahne e, tecrübesi olsun istiyoruz. Çünkü bu önemli bir şey insanın kişisel gelişimiyle alakalı.
Tabii yani buradan e, müthiş bir sanatçı olarak da çıkan olabilir değil mi efendim? E, gerek enstrüman gerek dansçı.
Yani isterse isterse çıkartabiliriz. Tabii e, hobi olarak başlanıyor. Ondan sonra ciddi olan arkadaşlarımız e, daha iyi eğitmenleri paslamaya çalışıyoruz. Daha üzerine abanıyoruz. Daha fazla etüt yapmasını sağlıyoruz. E, bakalım inşallah güzel sanatçılar çıkar buradan.
Evet efendim, bakalım. Biz de şimdi Ertuğrul Bey'le artık yavaş yavaş içeri doğru gireceğiz değerli izleyicilerimiz. Müthiş ve çok güzel olduğuna şimdiden e, inandığımız bu programı izleyeceğiz efendim.
Hadi gidelim.
Efendim e, bize Latin dansları konusunda çok iyi bilgiler verecek e, sevgili Tuğçe. Efendim e, hafif bir dansınızı az izledik. Ondan sonra sizi buraya aldık. Mükemmel dans ediyorsunuz ama sizden Latin dansları hakkında bir, bir bilgi alalım efendim.
Çok teşekkür ederim. Latin dansları şu anda çok revanşta e, halk arasında ve oldukça samimi bir dans. E, yani samimi derken insanları birleştirme açısından. Yani çok çabuk sizi içine çekebiliyor, fazla enerjik ve bu sayede hani fazla arkadaş çevreniz olabiliyor ve oldukça güzel yani keyif verici, enerjik.
Evet. Evet. Yani tabii biz e, ülke olarak Latin danslarına e, yatkın mıyız efendim? Genç olarak siz e, nasıl görüyorsunuz onu?
E, son zamanlarda daha yatkınız. Hani öncesi için pek böyle değildi ama son zamanlarda daha da bir ağırlık var Türkiye'de.
Efendim ne zamandan beri bu kursları aldınız e, ve şu anda hangi aşamadasınız?
Ben dört beş senedir e, dans ediyorum. Şu anda asistan eğitmen konumundayım.
Evet.
İnşallah daha da ilerleteceğim.
Evet sevgili Tuğçe, buradan arkadaşlarımıza, genç sizin gibi gençlere mesaj verelim. Bu danslara biz gelsinler, öğrensinler e, gibi bir mesajımızı alalım efendim buradan.
Mutlu olmak istiyorsalar dans etsinler.
Evet.
Bu kadar.
Efendim e, kaç çeşit e, diye sorsam acaba e, doğru mu sormuş olurum Latin dansları?
Doğru sormuş olursunuz.
Evet.
Oldukça Latin dansları kendi içinde ayrılıyor. Salsa, bachata, cha-cha-cha, merengue, rueda. Ya oldukça çeşidi var.
Yani bir Latin dans dedik de bu bildiğimiz değil ama bunun hepsi ayrı ayrı uzmanlık istiyor.
Evet, öyle.
Peki siz hepsini yapıyor musunuz?
Ya birçoğunu yapıyorum. <laughs> Hepsini yani böyle ufaktan ilerletmeye çalışıyorum.
Efendim e, sizi e, bu konuşma için pistten aldık ama bakıyorum maşallah kıpır kıpırsınız, hemen gidiyorsunuz gene.
Hemen gidiyorum.
Tamam, biz de çekim Devam ediyoruz efendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Efendim ee, az evvel konuştuğumuz güzel dansımız Tuğçe ama bu defa yine Tuğçe ve şansımız Tuğçe'lerden açıldı. Efendim kolay gelsin. Ee, çok mükemmel e, sizin de programınızı gördük.
Teşekkürler. Ee, sağ olun, teşekkür ederim.
Sevgili Tuğçe, bu Latin danslarının birçok çeşitler olduğunu öğrendik.
Evet.
Sizden e, önce konuşan yine Tuğçe arkadaşımızdan.
Evet. Evet.
Sizden de e, esas branşınız hangisidir? En güzel hangisini yapıyorsunuz ya da e, bu konuda bir bilgi verir misiniz bize?
Ben aslında iki türden de eğitim alıyorum.
Evet.
Salsa, bachata. Fakat bachata'yı daha iyi yapıyorum. Daha çok seviyorum. Yani dans ederken daha çok keyif alıyorum bachata'dan. Salsa'dan da keyif alıyorum da benim daha ileride olduğum bachata.
Evet. Evet. Onu biraz şöyle açalım efendim. Yani izleyicilerimiz de bir bilgi sahibi olsun.
Ee, bachata daha romantik. Daha böyle aşk dansı. Bir bütün olarak yapılıyor.
Evet.
Eşli olarak.
Ne zamandan beri yapıyorsunuz efendim?
İki yıl.
İki yıldan beri bunları.
Evet.
Ama e, neden iki branş üstünde daha çok ağırlık verdiniz?
Bizim kursumuzda e, iki türde eğitim veriliyor. Diğer türlerde eğitim verilmiyor. Yani biz salsa ve bachata olarak eğitim aldığımız için ben de daha çok bachata'yı sevdim. Onda ilerledim.
Evet, maşallah, yani biz sizi izlediğimiz kadarıyla buraya çağırmadan önce pistte böyle adeta e, rüzgar gibi mi, kuş gibi mi uçuyordunuz böyle maşallah yani.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs>
<laughs> Beğendiyseniz ne mutlu.
A- aman efendim, beğenmek ne kelime yani.
Teşvik edebiliyorsak da ne mutlu. Yani izleyenlerin hani görmesini, izlemesini, bize birebir gelip de izlemesini isteriz.
Evet.
Daha önce olabilmek adına.
Şimdi efendim ben sizi izlerken tabii partnerinizle beraber bu dansın esas önemli rolü bayanda mı erkekte mi?
Bayanda. Bayanda. Yani erkek bayana figürü yaptırıyor. Tabii ki bayan figürü tam anlamıyla gösteriyor.
Sonra da erkek figüran olarak kalıyor.
Bayanda. Evet, erkek <laughs> figür olarak kalıyor. Bayanlar da ön planda yıldız olarak parlıyor.
Tabii efendim, yani bakar mısınız değerli izleyicilerimiz, Tuğçe'nin şöyle bir haline bakarsan kendisi zaten pırıl pırıl, kendisi zaten bir yıldız ama biz de biz de e, sizi tekrar e, izlemek için hemen içeri giriyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, tabii.
Efendim e, tabii ki bundan biraz önce yaptığımız konuşmada erkekler acaba figüran mı dedik ama hayır, figüran değil. İşte karşımızda sevgili Aydın. Hakikaten bu dansların uzmanısınız. Yani e, sizi izlemekten...
Yani dansın uzmanı olmaz.
Evet.
Çünkü sonu yok. Sürekli öğreniyorsunuz her şey gibi. Erkek dansın, bu dansın, Latin danslarının mutfağı.
Evet.
Vitrini de bayanlar oluyor. Yani erkek hazırlıyor, koreografi kafasında figürleri hazırlıyor. Bayan da şey yapıyor onu. İzleyiciye sunuyor. Bayan göstermiş oluyor daha çok.
Efendim siz e, ne zamandan beri bu eğitimi alıyorsunuz?
İki buçuk yıldır.
Evet. Neden tercih ettiniz bunu? Yani ne, ne oldu da yani sizi zorladılar mı, siz mi istediniz?
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Evet.
Çünkü hem melodileri çok güzel. Dansı edilen melodiler.
Yani zorladılar mı diye derken yanlış anlamayın. Arkadaşlarımız sen güzel dans ediyorsun, hadi öğren falan mı?
Hiç değil. Ben direkt <clears throat> direkt kendim gittim. Hiç e, bilmiyordum.
Evet.
Daha önce canlı izlememiştim de televizyonlarda, internette izliyordum.
Evet.
İlgimi çekiyordu. Sonra burada Sakarya'da yapıldığını öğrenince araştırdım internetten. Direkt gittim. Bir çalışmalarını izledim, beğendim.
Tabii bu Lia Dans Eğitim, Sanat, e, Resim Merkezi de çok önemli bir yer şeyde.
Katıldık. Evet, kesinlikle. Onları da yani kutluyorum böyle bir şeyi başlattıkları için.
Evet.
Dans insanın hayatını değiştiriyor. Hayata bakış açısını değiştiriyor. Yeni sosyal arkadaşlıklar çok şey katıyor insana. Müzik kulağı katıyor. Yani her şeyinize yansıyor. Bir spor olarak da görülebilir.
Yani efendim e, müzik ruhun gıdasıdır diyoruz ama dans artık her şey.
Dans da bedenin gıdası.
Evet.
Spor yani düşünün her yeriniz hareket ediyor. Bir de yani şey gibidir bu, hani susuz ortamda yüzmek gibi diyebiliriz.
Evet, hakikaten yani güzel bir yaklaşım yaptınız hakikaten yani.
Veya uçmak gibi de diyebiliriz yani.
Önce bir e, belki de birçok vücuttaki e, ufak tefek hastalıkları da giderebilir bu.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle şeyi bile değiştiriyor bence, yani insanın yürüyüşünün, duruşunu bile değiştirdiğine inanıyorum ben. Çünkü dansçı insanın yürümesi daha farklı oluyor, duruşu daha farklı oluyor. Şu an benim böyle burada durduğuma bakmayın, televizyon karşısında ilk defa çıkıyorum. Yani bir de öğrenciyiz yani, daha başındayız yani.
Evet.
İki yıl hiçbir şey değil dans için.
Tabii ama iki yıl uzun bir zaman.
Önce sevmek lazım. İki yıl ama şimdi şöyle yani sonu yok bunun.
Evet.
Mesela yüz yaşına kadar yaşayan bir insan düşünün. Ben elli yıl öğrendim, bundan sonra öğrenmeyeyim hayatı bir şey diyebilir mi? Diyemez.
Yani öğrenmenin yaşı yok.
Bu da onun gibi bir şey.
Önce bu mesajı verelim.
Yok, kesinlikle.
Ondan sonra da efendim.
Kesinlikle. Herkese de tavsiye ediyorum.
Evet.
Kesinlikle bu tip aktiviteleri kaçırmasınlar. Dans geceleri oluyor. Yani arkadaşlıklar güzel oluyor.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum.
Efendim uzmanlar konuşuyor. Lütfen e, dansa biraz daha daha yumuşak gözle, daha güzel bakın. Hatta Lia Kültür Sanat Merkezi'ne gelin, izleyin ve bu danslara başlayın. Efendim çok teşekkür ederiz size.
Kesinlikle öneriyorum. Rica ederim.
Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Teşekkürler. Saygılar.
E, efendim e, Özlem'e sorduk, dedik e, dansçı mısın? Yok ben dansçı değilim dedi. Ne zamandan beri yapıyorsun dedim.
Evet.
Bir buçuk iki yıl. Tabii uzun zaman geçmiş. Artık siz de usta olmaya başlamışsınız.
Yavaş yavaş usta olmaya başlıyorum ama hala öğrenme aşamasındayım. Yani kendimi hiçbir zaman usta olarak görmedim dans konusunda. Dans çünkü çok büyük emek isteyen, gerçekten çok büyük profesyonellik isteyen bir dal.
Şimdi Özlem, e, ben kendim dans ediyorum ama ya iyi değil. İşte gideyim de bunun merkezinde öğreneyim, ustalarını öğreneyim diye mi başladım buna? Yoksa ya ben bunu yapıyorum diye mi? Nasıl nasıl oldu bu?
Yani dans zaten içgüdülerimizde var bizim. Çocukluktan başlıyoruz böyle önce oynamaya falan böyle. Küçük yaşlardan küçük çocukları gördüğünüzde hep dans ediyorlar. Sonradan biraz daha Latin dansları öğreneyim diye hani biraz daha profesyonel yerde eğitim alayım dedim. Kültür merkezinde çeşitli kurslar vardı. Belediyenin halk eğitimi, milli eğitimi düzenledi.
Evet. Evet. Evet.
Orada hobi olarak başladım.
Tamam, biz, biz sorduk, dedik ki Latin dansları e, nasıl, adedi nedir? O dediler ucu bucağı yok. Çok. Siz en uzmanlığınız hangisi?
Yani bir salsa yapıyoruz. Ee, salsada Latin danslarını biraz kendimi diğerlerine göre uzman görüyorum ama yani zor ya <laughs> dans etmek. Profesyonel anlamda zor.
Evet, yani profesyonele geçtiğiniz zaman illa dansın ritmine mi uymak mecburiyetiniz yoksa kendinizden kattığınız başka konularda var mı dans olarak?
Evet. Hmm, açıkçası biz daha öğrenci olduğumuz için e, ritim çok önemli. Müziği duyduğumuz zaman ister istemez sallanıyoruz zaten. Biraz kendilerim, kendimizden de bir şeyler katıyoruz ama tabii o zamanla olacak herhalde.
Evet.
Yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz işte.
Efendim biz tabii bu konuşmaları yaparken e, gösteriler başlamıştı. E, aday e, dansçılar danslarını yapıyorlardı. Zaman zaman hemen böyle çağırıyoruz. Bakmayın çok mütevazi konuştuğunda mükemmel dans ediyorsunuz. Yani onu da söyleyelim.
Ay, teşekkür ederim, çok naziksiniz. <laughs> Yapmaya çalışıyorum kendi çapımda öğrendiklerimi <laughs> uygulamaya çalışıyorum.
Peki efendim. Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Efendim e, bu güzel gecenin, her zaman söylüyorum, kıpır kıpır gecenin tam burasında öyle önemli bir konu geldi ki ortaya, ben de şaşırdım ama çok güzel bir anı, çok güzel bir an. Değerli hocamız, büyük üstadımız, Sakarya futbolunun en büyük ismi Sayın Ekrem Karaberber hocamızın, rahmetli Ekrem Karaberber hocamızın torunu Burak.
Evet, Burak Karaberberoğlu ben.
Merhabalar herkese.
Evet sevgili Burak, tabii ki siz e, Ek, Ekrem hocamızdan ruhu şad olsun. Bir defa da senin e, sayende seni burada görünce ruhunu şad ettik. Sportif bir aileden geldiniz ama sen bu defa dansçı bir aileye doğru dönmüşsün.
Evet, ben e, eğitim için yurt dışına çıkmıştım bundan altı yedi sene önce. Orada başladım dans etmeye.
Evet.
Güzel bir tutku. Yani insanlar günlük hayatın o hengamesinden uzaklaşıp farklı bir dünyanın kapılarını açıyorlar kendilerine.
Evet.
Ben de kendime böyle bir yol seçtim. Daha önce sporla uğraştım fakat dans daha farklı geldi bana. Daha sevgi dolu geldi bana. O yüzden dans benim için daha uygun gibi düşünüyorum ben.
Evet, tabii ki müzik her zaman söylüyoruz. Ee, diğer konuşmalarımızda müzik ruhun gıdası, ruhu zenginleştiren, insanı böyle bir başka alemlere götüren e, müzik. Ama siz burada şimdi dans etmeye başladığınız zaman nasıl bir dünyaya gidiyorsunuz?
Yani bir kere etrafınızda olup biten gün içerisindeki bütün olumsuzlukları unutuyorsunuz. Kendinizi müziğe bırakmış olduğunuz zaman partnerinizle yakalamış olduğunuz uyum sizi bambaşka masal diyarına taşıyor diyelim. O şekilde fark, fark, farklı bir boyut gerçekten de. Hem göze hoş gelen hareketler yapıyorsunuz hem çevredekilerin takdirini kazanan bir olay. Yani insanların tam kalbinde yer eden bir olay bu dans olayı.
Tabii spor dedik, dans dedik, birleştirdik. Sporu vücudun sağlığı için önce tercih ediyoruz. Daha sonra tabii şöhret olanlar olsunlar. Ama e, sporla dans, bu özellikle Latin dansları arasında vücut sağlığı bakımından bir eş benzerlik gördüm ben. Her tarafınız oynuyor yani.
Evet, dans özellikle sürekli yapıldığı zaman, yani ciddi şekilde bu işe gönül verdiğiniz zaman vücudun zindeliğini kondisyon açısından da sağlıyor. Aynı zamanda vücudun sıklaşmasını sağlıyor. Yani hem sporla dansı kaynaştırmış olduğumuz zaman güzel fit bir vücut yakalayabiliyoruz.
Peki sevgili Burak, sen e, Latin danslarının en iyi hangisini yapıyorsun?
Ben salsa'da daha iyiyim. Salsa.
Yani burada hemen hemen herkes salsa biraz daha ağır basıyor burada.
Şimdi salsa, bachata, cha-cha gibi e, türler var ama ben salsayı daha çok hoşuma giden bir tür olduğu için daha fazla eğildim o kısma. O yüzden salsa'da daha iyiyim.
E ben tango diyeyim, sen ne diyeceksin?
Tango büyük bir tutku. Yani İzlemesi çok keyif veriyor. Öğrenmek nasip olmadı. İnşallah ilerleyen günlerde ona da başlarız.
Peki. De, çok teşekkür ederiz sevgili Burak.
Ben teşekkür ediyorum.
Söylediğim gibi bir defa daha büyük üstadımız e, Sakarya Sporu'nun en büyük isimlerinden sevgili hocamız, değerli büyüğümüz Ekrem Karaberberoğlu'nun da ruhu şad olsun efendim.
Teşekkür ederiz.
Efendim tabii bu güzel mekanda, güzel programda tabii ki biz de güzellerle konuşacağız.
Çok teşekkür ederim.
Esra bu defa yanımızda. Sevgili Esra, nasıl geçiyor e, dans?
Eğlenceli geçiyor. Bugün ikinci bizim ikinci dans gecemiz bu, bu sezonki.
Evet. Evet.
Bayağı kalabalık oldu. Başka şehirlerden de misafirlerimiz geldi. Hepimiz dans edip eğleniyoruz. Daha yeni başladı. Gece uzun. <laughs>
Evet, hemen e, bu gece hakkında şöyle bir e, ana bilgi senden alalım. Neler olacak? Ne gibi gösteriler olacak? E, hangi danslar olacak?
Ee, biz Latin dansları Sosyal Latin danslar yapıyoruz. Ee, salsa, bachata, cha-cha bunlar sürekli e, çalan müziklerimiz. Bu şekilde.
Evet. Yani ağırlıklı olarak e, salsa, cha-cha ç- e, ve evet onlar yapılacak.
Latin danslar. Cha-cha, bachata. Evet.
Peki e, nasıl görüyorsunuz yetişen arkadaşlarımızı?
Çok iyiler. Hepsi çok iyiler. Ben onlardan bir tık daha uzun süredir dans ediyorum.
Evet.
Ama hepsi çok yetenekli. Kısa zamanda hep beraber güzel şeyler yapacağız.
Tabii bazı arkadaşlar diyorlar ki ben hani bütün Latin danslarını değil de şunu çok iyi yapıyorum. Siz hangisini yapıyorsunuz?
Öyle bir ayrım yok aslında. Zaten bir dansı başlayan insan diğerlerini de kolaylıkla götürebiliyor. Öyle bir ayrım yok. Hepsi aynı <laughs> benim için.
Evet. E, efendim bu akşam kaç çift var dans edecek?
Ee, çift olarak tam bilmiyorum ama otuz kırk kişi geldi bugün misafirimiz olarak. Bakalım neler olacak. Biz de bilmiyoruz. Bize de sürpriz olacak.
Yani zaman zaman böyle ah ben bunu yapamıyorum ya keşke başlamasaydım falan diyenler oluyor mu? Yoksa e, tam tersi iyi ki gelmişim becerdim falan nasıl?
İlk başlarda bu tarz şeyler diyenler oluyor. Birazcık zorlanıyorlar ama bir süre devam ettikten sonra yapabiliyorlar ve e, kendilerini buna kaptırıyorlar. Zevk almaya başlıyorlar. Artık onlar için bir hobi oluyor. Böylelikle de tabii onlar artık yani iyi ki dans ediyoruz, iyi ki gelmişiz, iyi ki buradayız diyorlar.
Efendim müziği seven, dansı seven insanlarımıza buradan mesaj verir misiniz? Bu Lia merkezine gelsinler, bundan sonra ne yapsınlar? Onun bir mesajını verir misiniz?
E, biz hepimiz buradayız. Çok eğleniyoruz. Çok güzel gecelerimiz, derslerimiz oluyor. Bir sürü etkinliklerimiz oluyor. Merak ediyorlarsa ki merak etmeliler bence.
Evet.
Hepsi buraya gelsin, bizi bir görsünler. Daha sonra zaten kendi kararlarını olumlu olacağına eminim ben.
Efendim mesajı aldınız, burada bekliyoruz. Efendim biz Latin danslarını bildiğimizi zannediyorduk ama bu, bu akşamki dansları görünce hiçbir şey bilmediğimiz ortaya çıktı. Ee, isminizi alayım efendim.
Engin.
Sevgili Engin'i zor aldık bizden. Gel dedik ama o dansa nasıl kaptırmış kendini maşallah yani tebrik ederim sevgili Engin.
İki tane ismi, iki tane nedeni var daha doğrusu. Birincisi aslında ben de sizin gibi misafirim ve ilk defa görüyorum burayı. Ben İzmir'den geliyorum buraya. Evet. İzmir'de de e, sürekli dans gecelerine giderim. Dans ederim. Dans bir tutkudur zaten. Bunu yaşayan herkes de iyi bilir. Ama burası gerçekten tahmin ettiğimden çok daha güzel ve çılgın bir yer. İçeride deli gibi dans ediyoruz ve çok eğleniyoruz şu an.
Evet yani e, bir de sizin ritimleriniz de baktım maşallah yani böyle...
Müzik ona, yani müzik sizi alıyor ve götürüyor. Sadece dinlemeniz ve ona göre istediğiniz yapmanız bile danstır. Hani ekstra hareketler bile yapmanıza gerek yok. Çok keyifli tek kelimeyle.
Yani dansı sevenler, müziği sevenler böyle merkezlere gelsinler. Özellikle Sakarya'da Lia merkezine gelsinler.
Normalde ufak bir sır açıklayacağım.
Evet.
Benim işim uzak doğu dövüş sanatları eğitmeniyim ben. Normalde bu şekilde yürüyen sürekli böyle sert biriyim. Ama buraya geldiğim zaman Ne hissediyorsam onu yapıyorum. Dans budur.
Efendim çok önemli bir konuya geldik şimdi. Siz uzak doğu sporları yapıyorsunuz.
Spor demeyelim, dövüş sanatları eğitmeniyim, evet.
Dövüş sanatı ama
Burada, burada bir e, yurt dışından çok değerli hocamız geldi. Ve bir antrenörlük kursumuz var, onun için Sakarya'dayım. İlk defa gelişim benim buraya.
bu Muay Thai mı efendim?
Sakarya. Muay Thai değil, Wing Chun bizim branşımız.
Wing Chun.
Evet.
Ama burada o dövüş sanatından sonra geldiniz burada dansın en inceliklerini, sanatın ve müzik hani deriz ya, ruhun gıdası.
En güzel keyif. Yani her şey bir yana, dans bir yana. Ne iş yaptığınızın hiçbir önemi yok. İsterseniz çok büyük bir firmanız olsun. İsterseniz işte ben mesela dövüş sanatlarıyla uğraşayım, başka bir şeyle uğraşayım. Şu kapıdan girdiğiniz an oradaki herkes aynı. Ekstra hiçbir şey söylememe gerek yok.
Değerli izleyicilerimiz, şu müziğin evrenseline bakar mısınız? İşte değerli arkadaşımız sınavdan geldi. Daha doğrusu belki de pistten çıktı, dans pistine geldi. Sizi tebrik ederim.
Rica ederim. Ben dansa gidiyorum.
E, ama evet.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Herkese de dans dolu günler diliyorum.
Efendim danstan sizi buraya pistten aldık ama hemen sizi bir tanıyalım.
Adım Selime Gözel. Ee, dört yıldır dans ediyorum. Dans ettiğim için çok mutluyum. Çok keyifli bir şey. Herkesin en kısa zamanda dansa başlamasını tavsiye ediyorum. Bu her yerde mümkün. Sakarya'da, Sakarya'da dansı e, genişletiyoruz. Lütfen bizi destekleyin. Desteklerinizi eksik etmeyin. Dans çok keyiflidir. Dans çok mutluluk vericidir. Herkesin dans etmesini istiyoruz.
Siz artık bayağı uzmanlaşmışsınız. Şimdi hiç dansa başlamayan, hiç bu dansı yapmayan e, kişilere tavsiyeniz nedir?
Evet.
Nasıl başlayabilirler?
Tavsiyem nedir? Ee, öncelikle dans etmeyi gerçekten istemeliler ve e, büyük bir özgüvene ihtiyaç var dansta. Ee,
Ama ama herhalde bir şeyi unuttuk. Önce Lia'da mekanına gelmesi lazım.
Lia mekanına da gelmesi lazım. Tabii biz e, burada Kulüp Spor'a da adına burada bulunmaktayız. Ertuğrul'la e, çok iyi yakın dostuz. E, birbirimizi destekliyoruz her zaman. İşin içinde dans olduktan sonra hiçbir zaman birbirimize bu bağ kopmaz.
Dansa ilk başlayacaklar. Veyahut da ya ben acaba dans edebilir miyim diyecekler. Önce ne yapacaklar?
Önce ne yapacaklar? Ee, bütün e, dans severleri bulacaklar, bizi bulacaklar. Ondan sonra biz onları bir şekilde
Tamam, tamam. Zaten iş burada. Sizi nasıl bulacaklar?
bizi nasıl bulacaklar? Serdivan'da Lia'ya ikamet edecekler ve dansı tadacaklar.
Efendim Serdivan ilçesine geleceksiniz. Lia Sanat Merkezi'ni bulacaksınız. Sevgili Emine burada, Ertuğrul burada.
Evet.
Ee, ikisi de çok değerli öğretmenler ve dansa başlayacaksınız.
Evet. Evet.
Efendim sizi de tutmayalım. Kıpır kıpırsınız. Dans devam ediyor. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.